Hakem Aslan Gökhan'dan ilk düdük geldi ve karşılaşmaya Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Ulubey Belediyespor'un şimdi atağını izliyoruz. Tehlikeli bir pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya ve Ulubey Belediyespor şüphesiz olumsuz gibi gözükse de toparlayabilir. Bir orta şimdi geldi. Kafa vuruşu. Rıdvan. Defansın arkasına doğru. Orçun yükseldi. Bir rövaşata. Bakıyorum out. Barış Arsever, ondan önce Vicdan Aladağ müdahalesi. Top oyunda devam ediyor oyun. Burak'ın pası, ona yapılan hareket. Faul. Ferit şimdi geldi. Deniz kullandı. Uzak direğe doğru Rıdvan kafa vuruşu ve gol. Rıdvan, Rıdvan Coşkun. İşaret şimdi geldi. Direkt kaleye doğru Doğan Özcan. İçeride İtişmeler var. Orta şimdi geldi. Kafa vuruşu geldi ve Doğan Özcan. Harika çıkardı Doğan. Ersin Aslanto. Orçun. Tekrar Ersin. Orçun şimdi. Volkan kendini gösterdi. Volkan kaleciyle karşı karşıya fakat yan hakem bayrağını kaldırdı. Şimdi orta hakemden düdük geldi ve ikinci yarıya Ulubey Belediyespor başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Hakan Çorlak sağda bir boşluk. Ona doğru Deniz Boztepe. Top rüzgarın etkisiyle hızlandı. Orada yanlış bir hareket. Gol pozisyonu. Altı futbolcu bulunuyor. Şimdi orta geldi. Bir kafa vuruşu Kaan. İşaret şimdi geldi. Deniz içeri doğru, direkt kaleye doğru gidiyor top ve üst direk. Orta geldi şimdi ön direğe doğru kafa vuruşu Kaan. Top çizgiye geçti mi diye mi bakıyorum. Yan hakem oyna diyor. Muhammed Aycan'dan sıyrıldı Hakan. Deniz'in koşonuna doğru. Şimdi Deniz pası Orçun, şut ve gol! Orçun'un golüyle Ünye bin dokuz yüz elli bir Spor ikinci golü buldu. Ulubey Belediyespor karşısında ve büyük sevinç yaşanıyor şu anda. İçerisi hareketli, orta şimdi geldi. Kafa vuruşu geldi ve out. Burak Toker pası Orçun Selduman şimdi topla buluştu. Umut Kral kendini gösterdi. Umut Kral şimdi top kendisinde. Semih Ergül kendini gösteriyor. Umut Kral. Umut iyi çekti. Orçun şut pozisyonunda. Orçun üstten out.
Orçun. İyi çalım Orçun'dan, harika geçti. Orçun pası. Semih Ergül vurdu. Kaleci Kaan söyledi ve son düdük geliyor. Aslan Gökhan Çelik'ten Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Ulubey deplasmanını iki birlik skorla geçti. İki taraf arasında sahanın çıkışında bir gerginlik var. Umarız, umarız yanlış şeyler olmaz. Kaleci Kaan Kars'ı görüyorum. Bir hayli sinirli. Umarız gerginlik devam etmez, sürmez.
Kardeş, kardeş takımlar.